Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir Tron madencilik sitesiyle karşınızdayım. Sitemizin adı Miner H T D. Çok yeni açılan bir sistem arkadaşlar. Sizin öncelikle siteye kaydolmanız gerekiyor. Kayıt linkini açıklamada ve yorumda bırakacağım. Oradan siteye giriş yapabilirsiniz. Bakın burada kaydolma kısmına geldiğimizde burada bizden bir isim, mail adresi, şifre, tekrar şifre, referans numarası, yaşadığımız ülkeyi seçmemizi istiyor. Ondan sonra da gizlilik politikasını kabul ettikten sonra sign up'a bastığımızda siteye kaydolmuş olacağız. Arkadaşlar siteye kaydolduktan sonra site bize yirmi tronluk bir bonus verecek ve biz bu tronla en düşük paket olan paketten satın alabileceğiz. Bunun da günlük kazancı sıfır nokta beş tron olarak gözükmekte. Bakın görmüş olduğunuz gibi site daha yeni açılmış. üç yüz on dört kullanıcısı var ve yedi bin trondan fazla da yatırım almışlar. Bakın burada alttan yatırımlar ve çekimleri isterseniz inceleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, yatırım kısmına geldiğimizde bakın burada görmüş olduğunuz gibi burada bize bir cüzdan adresi vermiş. Bu cüzdan adresine bizim tron göndermemizi istiyor. Ne kadar tron atmak isterseniz bu cüzdan adresine gönderebilirsiniz yatırım yapmak için. Evet arkadaşlar, Buy Miner kısmına geldiğimizde bakın burada görmüş olduğunuz gibi benim yatırım yapmak için bakayım bir tron olarak gözükmekte. Siteye kaydolduğunuzda site size yirmi tron verecek ve bununla da bu en düşük paketi alabilirsiniz. Bunun günlük kazancı sıfır nokta beş ve doksan gün boyunca devam edecektir. Ondan sonra bakın burada elli tronluk paket bulunmakta, seksen tronluk ve iki bin iki yüz doksan dört trona kadar birçok paketlerde bulunmakta. Siz de isterseniz bunlardan satın alarak madencilik hızınızı arttırabilirsiniz. Arkadaşlar çekim kısmına geldiğimizde bakın burada benim çekilebilir bakiyem sıfır nokta sıfır bir tron olarak gözükmekte. Minimum çekim limiti ise arkadaşlar yirmi tron olarak gözükmekte. Bakın burada tron cüzdan adresinizi alttan yazıyorsunuz ve buraya istediğiniz miktarı yazdıktan sonra withdraw'a tıkladığınızda tronlar hesabınıza yansıyacaktır. Evet arkadaşlar, bonus kısmına geldiğimizde bakın burada biz günde bir kere buraya gelerek bir tronluk bir bonus kazanabiliyoruz. Bakın görmüş olduğunuz gibi ben de daha bugün bonusumu almışım. Siz de her yirmi iki saatte bir buraya gelerek bir tron kazanabilirsiniz. Arkadaşlar bakın burada görmüş olduğunuz gibi YouTube için içerik üreten arkadaşlar için de bir bölüm bulunmakta. Biz bu site hakkında bir video hazırlarsak ve onu da YouTube'a koyduğumuz takdirde site bize beş tronluk bir bonus vereceğinden bahsediyor. Bakın buraya videomuzun linkini gönderiyoruz ve Add'e tıkladıktan sonra yirmi dört saatin sonunda biz beş tronluk bir kazanç elde edebileceğiz.
Evet arkadaşlar, referans kısmına geldiğimizde bakın burada bizim referansımızın sıfır olduğu gözükmekte. Burada da benim referans linkim bulunmakta. Bunu da altta koyacağım. Oradan giriş yapabilirsiniz. Bakın burada birinci seviye referanslardan biz yüzde onluk bir komisyon elde edebiliriz ve ikinci seviye referanslardan ise biz yüzde beşlik bir komisyon elde edebileceğimizden burada bahsediyor. Arkadaşlar, söyleyeceklerim bu kadardı. Site çok güzel bir site ve daha yeni açılan bir site. Bu ve bunun gibi videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.